Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz olur şeyi Adobe Premiere Pro ile yapacağız. Arkadaşlar, uygulamayı açtığınızda böyle bir ekran çıkıyor. Ben 2020 kullanıyorum. Buradan File deyip New'e tıklıyorsunuz ve ya pardon, Project diyorsunuz. Buraları boş verin. İsminizi yazabilirsiniz. Mesela video koyayım bunun ismini. Oka bastım. Bekliyoruz, biraz bekletiyor. Kusura bakmayın. Bekleyelim. Bu olunca hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Program açılınca böyle bir şey çıkıyor. Yine file'a basıp new deyip yine ya o şey oldu ya, bir olmasın. Heh, tamam. Sequence var burada. Sequence'e tıklıyorsunuz. Tıkladınız ya. Mesela böyle bir. Bakın, burada settings var. Settings. Burayı gelip custom yapıyorsunuz. Burayı 1000 yapıyorsunuz. Dikdörtgen gibi durması için. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Burayı da Square Pixel 1.0 yapıyorsunuz. Buraları 1000 yapıp geliyorsunuz. Oka basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, böyle bir siyah yer çıktı. Şurayı büyütelim. Gördünüz mü? Şimdi yazımızı ekleyelim. Ekranda nasıl aynısını bir şekilde yapacaksınız. Aynısını. Bakalım video kaydımı alıyorum. Tamam, alıyor. Biraz bağıracağım sesim az geliyor mu diye. Buradan file deyip yazı yazmak için new legacy title oka basın. Böyle yazı yazabilirsiniz. Şuradan tools'a gelip yazıyı seçiyorsunuz. Ve yazınızı yazıyorsunuz. Mesela istediğiniz bir yazıyı yazdınız. Şurada böyle bir yer yoksa buraya Windows gelip Essential Graphics'i açabilirsiniz. Burası yoksa illaki vardır. Essential Graphics'i açıyorsunuz. Buraya gelip ortalayabilirsiniz. Bakın. Şöyle gelip tam orta oldu. Orta ve yan oldu. Tam ortası. Bakın, şuraya basınca tam oluyor zaten, bakın. Şimdi ne yapacağız? Ay. Buradan istediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Mesela bilmem ne. Yani seçebilirsiniz. Buradan rengini ayarlıyorsunuz. Bunu açıp burayı siyah yapın. Bir şey olmuyor. Buradan renginizi seçiyorsunuz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Biz ekrandakinin aynısını yapacağımız için ekranda ne yazıyor? Bu yazıyor. Hop. Yani bunu yazacağız. Yine ortalayalım. Yani ortalandı. Ay.
Bakın ortalandı. Videoda kapalı maviydi. Hemen bakalım nasıl bir renk diye. Bu bilgisayara girip videoları nasıl veya kaydettiğiniz dosyaları nasıl bu C'ye giriyorsunuz. Zaten burada yazıyor. Kullanıcılar. Ben de böyle yazıyor. Tabi herkese farklı olacak. Ben biliyorum çünkü. Bir videoya bakalım. Buydu galiba. Hatırlamıyorum ben çok yaptığım için. Evet, bakın şimdi yazımız böyle bir renkmiş. Galiba bu değildi. Buydu galiba. Bakın şimdi kapalı, kapalı, kapalı mavi. Buradan geliyorsunuz, kapalı. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz aslında. Sadece ben kapalı mavi seçiyorum diye yapmamalısınız. Vermiş olduk. Bakın şimdi normal bir yazı oldu. Şimdi yazıda neler var diye bakalım. Yazı yandan geliyor. Ve dalgalama efekti var. Dalgalama efektini nasıl yapacağını söyleyeceğim. Çok kolay bir şey. Sen grafiği küçültüyorsunuz yani. Şuraya basınca oluyor zaten. Hop, şöyle bir şey oldu. Ama değil de kusura bakmayın, bekleyin. Bir yanlış bir şey yaptım. Ben düzeltip hemen geliyorum. Düzeltip hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, bir sıkıntı olmuş bir yere bastığım için. O yüzden yeri açamadım. Yazınıza tıklıyorsunuz. Ay böyle değildik, pardon. Windows'a gelip yine efekt diyorsun. Efekt. Bakın burada efektler yazıyor biliyorsunuz. Sizde burada da olabilir. Bir sıkıntı olduğu için ben buradan yapamıyorum. Programı kapatıp açınca yapabilirim. Neyse. Buraya gelip wave yazıyorsunuz. Pardon. Wave. Direkt böyle yazın. Burayı küçültün. Bakın bu Lumetri preset. Burada bir şey var. Distort'un yani açılmış hali bakın. Hop. Bunu kapatırsanız video effect. Bunu açarsanız wave var. Bunu yazınızı sürüklüyorsunuz. Bakın dalgalama efekti oldu. Bakalım. Ama benimki böyle değil. Nasıl düzeltebilirim? Böyle olmasını istemiyorum. Efekt kontrolü geliyorsunuz. Buradan yazı dalgalama tipini sine yapıyorsunuz. Bunu 5 yapıyorsunuz. Bunu bakın, buna çok dikkat edin. Bunu karıştırmayın. 200 yapıyorsunuz. Çünkü burada sıkıntı oluyor. Bakın daha güzel akışkan oldu. Low'da high yapıyorsunuz. Şimdi videoyu tekrar izleyelim. Yazı yandan geliyor. Şimdi yazının yandan gelmesi için ne yapmamız lazım? Geliyorsunuz. Buraya galiba bakalım. Bakın bu yana gidiyor, gördünüz mü? Bunu düşürdüğüm için yana gitti. Bunu böyle yaparsam bu yandan gelir. Şimdi onu nasıl yapacağım göstereceğim.
Şöyle büyütelim bayağı. Tamam. Gelelim. Bunu büyüteceğiz. Şimdi geliyorsunuz hop. Ben bunu hatırlamıyorum kaç yaptım tabi. 1220 yaptım. 1220. Bakın 1220 değil. 1030. Aynen 1030 yapmıştım. 1230 yani. Bakın yazı görükmüyor. Şimdi bunu buraya tıklıyorsunuz. Saat süresi gibi bir şey var. Şimdi bakalım kayıt alıyor, tamam. Saat süresi gibi tıkladınız buna. Şu an bunu aktif ettim. Şimdi yazının bir tarafına geliyorsunuz. Mesela yazı burada çıksın istiyorum. Buna geliyorsunuz direkt hop CTRL-Z yapalım. CTRL-Z yapınca geri alıyor. Hop hemen buraya 500 yaparsanız. Şimdi gelecek. Yazı buraya gelecek. Bakın nasıl geldi. İzliyoruz şimdi. Bakın yazı buraya geldi. Bu daha uzun süre dursun. Bunu çekiyorsunuz bir yere. İstediğiniz yere çekebiliyorsunuz. Yani orada yazı gelecek, duracak. Hop geliyorsunuz. Biraz sıkıntılı oluyor. Duruyor bazen video. Bakın yazı burada geliyor. Bunun süresi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi videoya bakıyoruz geriden. Başlatalım. Videoda şey var. Arkasında ışık efekti gibi bir şey var. Onu o blurlama efekti, yani güzel arkasında böyle blurlama gibi, mesela ışık efekti versin gibi. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan Go yazıyorsunuz. Go değilmiş pardon. Yok Go'ymuş. Oymuş. Hop bunu küçültüyoruz. Bakın burada Gaussian Blur var. Ama ilk geliyorsunuz ya. Bu yazı ya. Alta basıyorsunuz. Mouse'unuzu yukarı çekiyorsunuz. Mouse'unu bırakıyoruz. Ama eliniz altta olsun. Mouse'unu bıraktınız. İki tane bundan oldu. Neden iki tane oldu? Çünkü o efekti yukarı vereceğimiz için bir tane yazı durursa olmaz. Bir tane yazı durursa tabii görükmez. Yani öyle kalır. Bakın. İki tane yazımız oldu. Tabii aynısı olduğu için şey oluyor. Bunu üstteki yazıyı atıyorsunuz. Alttaki değil, üstteki. Attınız ya. Şimdi gelip bunu 100 yapıyorsunuz. 100 yaptınız ya. İzliyoruz. Bakın böyle oldu. Bakın nasıl ışık efekti. Bakın aynısı gibi oldu.
Şimdi bunu yazdık ya. Şimdi videonun diğer tarafına bakalım. Bakın burada kalıyor zaten. Yukarıdan mesaj geliyor ve yeşil. Video biraz uzun olacak. Kusura bakmayın tabii. Hızlı yapmaya çalışacağım. Hop, şuradan gelip yine. Buradaymış, kusura bakmayın. Yine yazı ekliyorsunuz. Hop. Burada eklemeyecektim. Yazalım yazımızı. Yanlış bir şey yaptım yine. Kusura bakmayın. Program bazen bende çökebiliyor. O yüzden yapacağım bir şey yok. Arkadaşlar video durmuş yanlışlıkla. Tekrardan yapacağım şimdi. Videoyu durdurmuşum. Görüşürüz yaptık değil mi? Görüşürüz yaptık. Şimdi kankacımı yapmıştım ben. Bakın şimdi görüşürüz yapmıştım. Video bitsin şimdi bir. Hatta şöyle videoyu bitirelim. Tamam. Kankacım yazıyorsunuz. Gelip yazıyı seçtiniz. Kankacım. Ya, videoda çünkü kankacım yazıyor. Bakın şimdi videoda bakalım. Bakın kankacım yeşil. Aynı aslında çok kolay yani. Şimdi yine ortalıyorsunuz. Bu, hop. Böyle ortalandı zaten. Şimdi bunu yeşil yapıyorsun. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz yani. Yeşil de olabilir. İstediğiniz yani. Hop bunları yine 200 yapıyorsunuz. Slow'u da high yapıyorsunuz. Oldu değil mi şimdi? O yukarıdan geliyor. Yazı yukarıdan geliyor. Görüşürüz bitsin bir. Bakın yukarıdan geliyor. Ben tekrardan yapacağım şimdi ama. O yazı yandan. Bakın bu Anchor Point ya. Hop bunu yukarı çekiyorsunuz. Bakın nasıl yukarı gidiyor. Bu arada bu mouse'umu yana çekiyorum. Ben 1170 yapmıştım. Şu videoda görükmedi. Yanlışlıkla durdurmuşum videoyu. Tamam. Bunu yine aktif ediyorsunuz. Yazının bir tarafına gelip bunu tekrardan 500 yapıyorsunuz. Yazı tam olduğu yerde durdu en baştaki gibi. Başlayın. Bakın yukarıdan geliyor yazı. Gördünüz mü? Bunun süresini arttırabilirsiniz. Şimdi yazıya tıklayıp yine alt tuşuna basıp mouse'u bırakıyorsunuz. Altı bırakmıyorsunuz.
Bakın videoyu izleyelim. Biraz bug'a giriyor ya. Video bazen bug'a giriyor. Bu bitince gelecek zaten. Şöyle izleteyim size ben. Böyle bir şey oldu. Yine Gaussian Blur yazıyorsun. Go yazıyorsunuz. Go yazınca direkt çıkıyor. Yanlış yazdım. Go'yu küçük yapacaksınız. Go'ydu galiba. Aynen Go. Değil mi? Go aynen. Yanlış yazmışım. Hop. Yine o üstteki yazınızı ekliyorsunuz. Bunu 100 yapıyorsunuz. Bakın yine hop böyle oldu. Şimdi videonun devamı. Video devamı o çok iyi. Bakalım. Geliyor yukarıdan. Tam duruyor ortada. Nasılsın arkadaş? Şimdi iki tane yazı yapmış. Birisi başka renk, birisi de başka renk. Bunu nasıl yapacaksınız? Yine yazı ekleyelim. Orada şöyle uzağa çekelim. Neymiş yazı? Nasılsın agalar? Nasılsın agalar? Aslında bu çok kolay bir şeydi. Ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Yanlış yazdım. Yazıyı seçeyim. Agalar tamam. Şimdi birisi açık mavi. O yazıyı buradan seçiyorsunuz. O yazı sadece o yazı olacak. Agalar seçi olmayacak. Ne renkmiş bakalım? Açık mavi. Burada açık mavi var. Bakın seçtiğiniz gibi bu açık mavi oldu. Ama çok da açık olmadı. Şimdi geliyorsunuz buraya. Hop, tamam. Bakın daha çok açık mavi oldu artık. Bu ne renkmiş? Bu kırmızı. Kırmızıya geliyorsunuz. En altta zaten direkt seçiliyor. Tamam. Bu kadar mı? Yana doğru gidiyor. Şimdi bu. Bakın bu. Ama bunu çoğaltacaksınız. Hop bunu geliyorsunuz. Böyle yapmıyorsunuz tabii. Direkt aktifleştiriyorsunuz. Onu geliyorsunuz istediğiniz yere. Hop gidiyor böyle. Bitti. Tamam. Şimdi izliyoruz. Bakın böyle gidiyor. Yine wave yapıyorsunuz. Hop bekleyin. Direkt Gaussian Blur'u ekleyeceğim. Detalize. Detalize yaparak yaptığınız şeyi geri alabiliyorsun yani. Yanlış bir şey mi yaptım? Direkt alabiliyorsun. Gaussian Blur ekledim yine. Bunu yüze çektim. Bakın daha akışkan oluyor. Wave'e geliyorsunuz. Wave. Hop.
Ve ama yanlış bir şey yaptım, ben farkındayım. Bunu ilk eklemeyecektik. İlk dalgalama efektini veriyorsunuz. Neden? Çünkü o yazıda dalgalı olmaz. Şimdi bakın, dalgalı oldu. Yine aynılarını ya. Çok kolay aslında. Bunu öğrenince direkt kendiniz bile yapabilirsiniz. Tamam, bu low'u high yapıyorsunuz. Tamam. Dalgalama efekti oldu. Go'ya geliyorsunuz yine. Go. Go'ymuş. Ben bazen unutuyorum ya. Go yazıyorum. Çünkü çok benzer olduğu için. Tamam. Gaussian Blur'u hemen ekleyelim. Ekledik 100. Bekleyin. Şimdi izleyelim bir videoyu. Şöyle izleteyim mi? Çünkü böyle donuk duruyor. Böyle geliyor. Bakın böyle gidiyor. 15 saniyelik video ama ben 14 saniye sığdırmışım. Buradan daha kolay izleriz. Bakın böyle istediğiniz yazıyı da yazabilirsiniz bu arada. İlla ki bunu yazmak zorunda değilsiniz. Her türlü bu programda oluyor. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğim? Yaptığım şeyi kaydettim. Şimdi nasıl yapabilirim? Ama uzun sürebiliyor. Cidden uzun sürebiliyor. Buraya export deyip medyaya tıklıyorsunuz. Kısası CTRL. Buradan export deyip videoyu kaydediyor. Yani export'a basınca direkt kaydediyor videoyu. Siz yapabilirsiniz. Ben bunu kaydettiğim için tekrar kaydetmeyeceğim. Çünkü uzun da sürebiliyor. O yüzden mesela çok kötü bilgisayarınız varsa mesela program hep donuyor. Program mesela kapandı, yaptığım şey gitti. Save as deyip Ctrl Shift I, S, bakın şöyle Ctrl Shift I, S yapalım. Ctrl Shift S. Bakın böyle kaydediyor. İşte dosya adını da şey değiştirebilirsiniz. İlla ki video diye bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.